Merhaba arkadaşlar, Z yedi yüz doksan Yonga setlerinden sonra B yedi yüz altmış Yonga setleri de artık yavaş yavaş gelmeye başladılar. on ikinci ve on üçüncü nesilde özellikle K serisi olmayan işlemcilerle güncel ama Z yedi yüz doksan Yonga setine göre daha bütçe dostu bir anakart kullanmak isteyenler için bugün M S I B yedi yüz altmış M MORTAR WIFI anakarta yoğunlaşacağız. Ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı da M S I'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. İlk olarak kutu içeriğimize bir bakalım neler eklenmiş. Anakart üstündeki Wi-Fi adından da anlaşılacağı gibi kutu içinde ilk olarak Wi-Fi antenleri bizi karşılamakta. M S I kablo stickerları yine geleneksel olarak kutu içeriğine yerleşmişler. Hard disk ya da SATA S S D kullanımı için bir adet SATA kablomuz var ve bir adet M iki kliple birlikte bir adet de M iki vida ayırma seti kutu içeriğinden çıkıyor ve klasik kitapçıklarla birlikte kutu içeriği de tamamlanmakta. Pek zengin bir kutu içeriğimiz yok diyebilmekteyiz. Şimdi kendisinin torbasından çıkartıp bir boyuna posuna bakalım. Micro A T X yapıda gri ve füme renklerde küçük yapısına rağmen büyük bir soğutma sistemine sahip olan yepyeni bir B yedi yüz altmış Yonga setli anakart var karşımızda. Platform Controller Hub üstündeki soğutmada da şık bir Mortar yazısı var. Üst kısımda da dediğimiz gibi devasa bir soğutucu var ki az sonra bu kısmı tüm detaylarıyla anlatacağız. Arka bölümde ekrana gelsin. Şöyle arka kısmı da detaylıca bir göstermiş olalım. Ses yongasının izole edilmiş şeklini görüyorsunuz. Bu şekilde elektromanyetik parazit etkisinden de kurtularak daha temiz sesler alabiliyorsunuz. Zaten ses yongasından bahsederken bu konuya da iyice değineceğiz. Şimdi anakartın faz yapısına geçmeden önce çok yakın tarihte M S I Z yedi yüz doksan Carbon Wi-Fi anakartın detaylı bir incelemesini yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi de B yedi yüz altmış M MORTAR Wi-Fi incelediğimiz için bu iki farklı yonga setlerini böyle kendileri arasında bir karşılaştıralım istedim ve ikisi arasında ne farklar olduğunu öğrenmek isteyen arkadaşlar için de bu farklardan detaylıca bir bahsetmek istiyorum. Öncelikle overclock desteklerinden başlayalım. Z yedi yüz doksan anakartla bildiğiniz gibi K serisi işlemcilere overclock yapabiliyorsunuz. Yani M S I Z yedi yüz doksan Carbon Wi-Fi anakartla K serisi on ikinci ve on üçüncü nesil işlemcilere overclock yani hız aşırtma uygulayabiliyorsunuz. Ama B yedi yüz altmış Yonga setinde maalesef overclock desteği bulunmamakta. İki anakartta işlemciden yirmi P C I Express hattı sunuyor. Ama Yonga setinden P C I dört ve P C I üç için toplam hat sayısı Z yedi yüz doksanda yirmi sekiz, B yedi yüz altmışta da on dört, yani yarı yarıya bir düşüş söz konusu. Z yedi yüz doksan maksimum sekiz tane SATA altı gigabit per second portu sunarken B yedi yüz altmışta bu sayı dört ile sınırlı.
RAID desteklerine gelirsek Z yedi yüz doksan P C I ya da SATA aygıtlar için RAID sıfır, bir, beş ve on desteğine sahipken B yedi yüz altmış sadece SATA aygıtlar için RAID sıfır, bir, beş ve on desteğine sahip. Z yedi yüz doksan Yonga setinin maksimum on dört tane U S B port desteği varken B yedi yüz altmış Yonga setinin maksimum on iki tane U S B port desteği var. Maksimum U S B üç nokta iki Gen iki çarpı iki port desteği sayısı Z yedi yüz doksan Yonga setinde beş, B yedi yüz altmış Yonga setinde ise iki. Maksimum U S B üç nokta iki Gen iki port desteği sayısı Z yedi yüz doksan Yonga setinde on, B yedi yüz altmış Yonga setinde dört. Maksimum U S B üç nokta iki Gen bir port sayısı ise Z yedi yüz doksanda on ve B yedi yüz altmışta altı. Yani belirttiğimiz her bir port sayısı maksimum miktarda anakartta olabilecek sayılar. Tüm bu portlar anakartta elbette yoklar. Kaç tane U S B port desteği olduğunu da zaten az önce söyledik. M S I Z yedi yüz doksan Carbon Wi-Fi ya da diğer tüm Z yedi yüz doksan Yonga setli anakartların B yedi yüz altmış Yonga setli anakartlardan farkları bunlardı. Şimdi biz incelememize B yedi yüz altmış M Mortar'ın faz yapısıyla devam edeceğiz. on iki artı bir artı bir Duet Rail güç sistemi var anakartta. on iki fazın her biri yetmiş beş amper güç aşamasından meydana gelmekte. Yüksek T D P'ye sahip K serisi işlemcilere overclock uygulayamayacağımız için yetmiş beş amper güç aşaması bizim için oldukça yeterli. Ama buna rağmen iki tane sekiz pin C P U güç konektörüne sahibiz. Tek sekiz pin bence aslında bu anakart için yeterli olurdu. Çünkü zaten üç yüz seksen dört watt'a kadar tek sekiz pinden güç alabiliyorsunuz ve overclock da yapmayacağız. Ama M S I yine de iki tane sekiz pin güç konektörü eklemeyi tercih etmiş. Siz de güç bağlantısını tabii ki bu şekilde yapın. Anakartın faz yapısı işlemciye overclock yapamayacağımız bir anakart olması dolayısıyla gayet yeterli dedik ama soğutma sistemi ise fazla fazla yeterli. Hatta ne demek istediğimi birazdan canlı testlerde daha iyi anlayacaksınız. i dokuz on iki bin dokuz yüz K gibi çok ısınan ve yüksek T D P'ye sahip bir işlemciyle testleri yapmamıza rağmen yani sıcaklık değerleri hakikaten mükemmel seviyelerdeydi. Yüksek kaliteli yedi watt meter Kelvin termal pedlerle desteklenen soğutma sistemi genişletilmiş soğutucuyla birlikte ısı dağılım yüzeyini genişleterek ısının tek bir noktada toplanmadan tüm soğutucu üzerine dağıtılarak yok edilmesini ve bu şekilde de yüksek T D P'ye sahip işlemcilerle bile çok serin şekilde çalışmasını sağlamakta. Dediğim gibi testler az sonra canlı şekilde ekranda olacak. M iki S S D portlarının sadece birinde soğutucu desteği var. Yani bu biraz üzdü açıkçası. Keşke ikisinde birden soğutma desteği olsaymış. Çünkü B altı yüz altmış M Mortar Wi-Fi'da iki tane M iki slotunda da soğutucu desteği vardı. Platform Controller Hub üzerinde de yine yeterli büyüklükte bir pasif soğutma yer almakta. Platform Controller Hub'ın da sıcaklık değerleri az sonra ekranda olacak.
Ve bellekler toplam yüz yirmi sekiz gigabayt RAM'e kadar D D R beş bellek desteği var ve bu RAM'lerin yedi bin megahertz'e kadar da hız aşırtma destekleri bulunmakta. Anakartın işlemci için overclock desteği yok ama RAM için overclock desteği var. Onun altını çizerek söyleyelim. Yani desteklenen hız miktarı kadar RAM'leri anakartınızda da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Gerekli tüm RAM ayarlamalarını BIOS üstünden de rahatlıkla yapabilmektesiniz. P C I slotlara gelirsek toplam üç tane P C I Express slotumuz var. Bunlardan iki tanesi P C I Express X on altı slotlar, diğeri ise P C I Express X bir slot. Bu iki P C I Express X on altı slotundan üstteki zırhlı yapıda olan işlemciden P C I beş destekli ve X on altı hızında çalışmakta. Diğer P C I Express X on altı slot ise Yonga setinden P C I dört destekli ve X dört hızında çalışıyor. P C I Express X bir slotuysa Yonga setinden P C I üç destekli ve X bir hızında çalışmakta. Tabi anakartın P C I beş desteğinin olması aslında çok iyi. Böylece sonraki nesilde P C I beş ekran kartları için de şimdiden bu anakartla hazırlığınızı yapmış oluyorsunuz. M iki slotlara gelirsek iki tane P C I dört destekli M iki slotumuz var. Bunlardan üstteki M iki bir slotu işlemciden P C I dört destekli ve her M iki slotu gibi X dört hızında çalışmakta. Alttaki M iki iki slotuysa Yonga setinden P C I dört destekli, yine X dört hızında çalışmakta ve SATA modu da destekli. İkisi de yirmi iki seksen, yirmi iki altmış, yirmi iki kırk iki boyutlarda M iki S S D'leri desteklemekteler. Burada tek üzücü nokta dediğimiz gibi alttaki slotun soğutucu desteğine sahip olmaması. Sadece üstteki slotun soğutucu desteği var. Yani keşke alttaki slotun da bir soğutucu desteği olsaymış, çok iyi olurmuş. Toplam dört adet de SATA altı gigabit bölü saniye portu olduğunu yine söylemiş olalım. Sırada giriş çıkış portlarımız var. Sol taraftan başlayalım. Sol tarafta dört tane sıralı şekilde U S B iki portları yer almakta. Klavye, mouse, dongle gibi şeyleri artık bu portlarla kullanırsınız. Onların yanında bir adet DisplayPort bir nokta dört ve bir adet H D M I iki nokta bir bağlantı yer almakta. Bu entegre grafikler üstünden görüntü almak için bu iki portu kullanıyorsunuz. Hemen yanında bir adet U S B üç nokta iki Gen iki tip A bağlantı ve onun altında bir adet U S B üç nokta iki Gen iki çarpı iki tip C bağlantı yer almaktalar. Onların sağında iki buçuk G LAN bağlantı üst tarafa yer almış ve altında iki tane U S B üç nokta iki Gen iki tip A portlar konumlanmışlar. Anakartın Wi-Fi altı E desteği de var. Yani bu sayede çok daha yüksek hıza ve çok daha güçlü bir kablosuz bağlantıya sahipsiniz. Anten girişleri de bu noktada yer almakta ve en sağ tarafta da optik ses çıkışı ile birlikte diğer ses bağlantıları yerlerini almaktalar. Şöyle üst kısımdan başlayarak anakartın tüm çevresine de bir bakalım. Easy hata ayıklama L E D'i, artı on iki volt ve artı beş volt R G B bağlantılar, sistem fan başlıkları, T P M, Thunderbolt eklenti kartı konektörü gibi tüm önemli bağlantı noktaları anakartın çevresinde yer almakta.
Anakartın Realtek A L C sekiz yüz doksan yedi kodek ses yongası da bulunmakta. Yine her zamanki gibi yüksek kaliteli kapasitörler, yüksek kalitede bağlantı noktaları ve dediğimiz gibi anakarttan izole edilmiş bir ses sinyali var. Şimdi bu ev kullanıcıları için tabii ki fazla fazla yeterli bir ses desteği bu. Yani doksanlarda bilgisayara bir de ekstra ses kartı almak zorunda kalan biri olduğum için, o nesilden geldiğim için anakartların bu ses konusunda bu tarz bir iyileşim göstermeleri beni gerçekten fazlasıyla memnun etmekte. Şimdi sıra BIOS arayüzünde. Klasik M S I anakart BIOS arayüzü bizi karşılıyor. Ben daha önce de söylemiştim, bu düzeni sevmekteyim. Yani Intel test sistemimizde de M S I Z yedi yüz doksan Carbon Wi-Fi anakartı olduğu için menülere de bayağı bir hakimim. Size en önemli tavsiyem BIOS güncellemenizi mutlaka yapmanız, güncel BIOS'la sisteminizi kullanmanız. Zaman zaman anakartın sitesinden BIOS güncellemelerine bakın, bunu kontrol edin. Biz videoyu yaptığımız tarihte son sürüme güncellemiştik kendisini. BIOS arayüzü arasında da F yedi ile geçiş yapabiliyorsunuz. F yedi ile daha detaylı ayarların menüsüne giriyorsunuz ve BIOS'tan tüm fan kontrollerini de yapabilmeniz mümkün. Bundan sonrası tabii ki kullanıcının kendisine kalmakta. İşlemci olarak i dokuz on iki bin dokuz yüz K kullandığımızı söylemiştik. Yani yüksek T D P'ye sahip bir işlemci ve dolayısıyla buna bağlı olarak da daha düşük T D P'ye sahip işlemcilere göre daha fazla ısınmakta. Soğutucu olarak M S I Core Liquid K üç yüz altmış otuz altı santim sıvı soğutma kullandık. Ama bildiğiniz gibi Cinebench'te falan hep doksan beş yüz derece arası geziyor işlemciler yine de. Yani istediğiniz kadar iyi bir sıvı soğutma kullanın, sonuç bu. Cinebench R yirmi üçte yaptığımız testte yirmi altı bin altı yüz yirmi puan aldık. Bu testte yine şaşırmadığımız gibi yüz dereceyi gördük işlemcimizde. Tabi önemli kısım bundan sonra başlıyor. İşlemci yüz dereceye ulaşmışken anakart işlemciden resmen bağımsız bir halde sistem sıcaklığına sahip oldu ve maksimum otuz üç dereceye yükseldi. MOSFET'ler kırk iki nokta beş dereceydi. Platform Controller Hub kırk dört derecede kaldı ve C P U sokette kırk altı nokta beş dereceye çıktı. Tam yük altında da iki yüz altmış beş watt güç tüketimimiz vardı. Tabi C P U Z stres testi de olmazsa olmazlarımızdan. On dakika uzunluğunda bir C P U Z testi yaptık. Bu testte işlemcimiz maksimum doksan altı dereceye çıktı ama genel seyri doksan dört derece civarındaydı. Sistem sıcaklığı otuz yedi derece oldu. MOSFET'ler elli iki nokta beş dereceye çıktılar. Platform Controller Hub kırk yedi dereceye kadar çıktı ve C P U sokette elli beş derece sıcaklıktaydı. yüzde yüz yük altında ise iki yüz yirmi altı watt güç tüketimi gerçekleşti. Anakart bileşenlerinin sıcaklık değerleri tüm test boyunca tamamen normal seviyedeydi. Hatta normalinde oldukça altındaydı. Yani video başında söylediğimiz gibi canlı testlerde sıcaklık değerlerini kendiniz de göreceksiniz. Harika bir soğutma sistemi var demiştik. Durum da aynen söylediğimiz gibi gerçekleşti. Tabii bunlarla da kalmadık. Oyun için sistem toplayan arkadaşların anakart sıcaklık değerlerini oyunlarda da merak ettiğini biliyorum. O yüzden oyunlarda da testler yaptık.
Sonuçta ekran kartının sıcaklığının da anakarta bir etkisi var. Tüm test ettiğimiz oyunlarda da kendisinin sıcaklık değerleri yine aynı şekilde mükemmel seviyedeydi. Uzun süreli oyun testlerimizde yine bize hiçbir şekilde bir sorun çıkartmadı, bizi üzmedi. Oyun testleri ekrana gelirken biz de kendisi üstünden değerlendirmelerde bulunalım. B yedi yüz altmış M MORTAR WIFI tasarım olarak iyi diyebileceğimiz, soğutma sistemi neredeyse kusursuz olan P C I beş, iki buçuk G LAN ve Wi-Fi altı ile U S B üç nokta iki Gen iki çarpı iki bağlantı desteği olan güncel ve güzel bir anakart. Tek eksi yanı ikinci M iki slotunun soğutucu desteği olmaması. Onun haricinde de bulunduğu seviyeye göre ben herhangi bir eksikliğini görmedim. Peki bu anakart kimlere hitap ediyor? Şimdi biz her ne kadar testleri K serisi işlemciyle yapmış olsak da bunu sizlere yüksek T D P'li bir işlemciyle test yaparak anakartın sıcaklık değerlerinin ne seviyede olduğunu göstermek için yaptık. Yani siz K serisi işlemci alıp bu anakartla kullanmayın. Çünkü overclock desteği olmadığı için boş yere çarpan kilidi açık K serisi işlemci almış olursunuz. Intel on iki ve on üçüncü nesilde K serisi olmayan işlemcileri alacaksanız ve Z yedi yüz doksan Yonga setleri de size pahalı geldiyse işte kendisi K serisi olmayan işlemcilerde kullanmak için de Z serisi anakartlara göre gayet uygun fiyatlarda. Video açıklama kısmında tüm bu B yedi yüz altmış Yonga setlerinin de fiyatlarını bulacaksınız. Oradan kontrolü mutlaka sağlayın. Hepsi stoklara yeni giriş yaptılar. Bütçenize uygun olan modele artık duruma göre siz karar vereceksiniz. Umarım beğendiğiniz bir incelemede olabilmiştir. Aklınızdaki tüm soruları yok etmişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bize desteğin en büyüğünü vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.